Merhaba arkadaşlar, Oya'nın Örgü Dünyası. Yine artan iplerimizi değerlendirdiğimiz böyle kolay mı kolay bonbon modeliyle çalıştığımız bir yelek çalışması oldu. 3 yaşa kadar olabilecek büyüklükte ölçülerimiz. Yapmak isteyenlere şimdiden kolay gelsin. Arkadaşlar yeleğimize başlıyoruz. Şimdi sayısını oluşturmak adına bir önlü çalıştım. Ben iplerimi iki kat yaptım arkadaşlar. Tek katta çalışabilirsiniz 4 numarayla ama ben böyle kabarık kabarık fosur fosur olsun istiyorum. Ve artan iplerimiz de bu şekilde değerlenmiş oluyor. İnanılmaz böyle yumuşak ve çok güzel oldu. Şimdi 6 numara şiş ile 25 ilmek attık önüne. Bakın 6 numara şiş ile 25 ilmek attık. Bir ters, bir düz. Bir ters, bir düz, bir ters. Bu şekilde toplam kaç sıra oldu hemen söylüyorum. 2, 4, 6, 7, 8. sırada diğer rengime geçiyorum. Bu bonbon modeli arkadaşlar. Kalın iple çalıştığım için böyle kabarık kabarık durdu. Daha fosur fosur. Şimdi ipimi sabitledim. Şimdi 1, 2, bakın bu sol tarafı, ben sağ tarafını örüyorum. Modelimizin geldiği şekilde yapacağız. Şimdi buraya 5 ilmek düşmüştü. Ben sökmemek için 5 ilmek ördüm. Zaten dikişe girecek. Bu tarafı da 5 ilmekle başlayacağım. Yani diğer tarafı başlarken 3 ilmek ör 1 sök yapacaktık. Burada 1, 2, 3 ördüm. Daha doğrusu 5 sıra bir örelim. 5 sıra düz öreceğim. Önden düz, arkadan ters. Bakın arkadan ters. Ters. Şimdi 5 sıra yapalım, gelelim. Arkadaşlar 5 sıra düz örgümü ördüm. Bakın burada gördüğünüz gibi. Şimdi ipimi kesiyorum. Şuraya sabitleyelim.
Ve bakın bu ana renk olan ipimiz, şimdi artan ipleri yapıyoruz ama ana rengimiz biraz fazla olması gerekiyor. Şimdi 2, 3, 4, 5. Bakın burayı ben başlangıç için söylüyorum arkadaşlar. Normalde 3 ve katları oluyor. Ben 25 ilmek hani başlamıştım. Siz ona göre de denk getirebilirsiniz. 3 ve katları arkadaşlar. Şimdi 5 tane söküyorum. 3, 4, 5. Bakın 5 tane söktüm ve şu şekilde aldım. 1, 2, 3 ilmek ördüm. Normalde 3 ve katları. Bakın bu şekilde 1, 2, 3 ördüm. 1, 2, 3 ördüm. 5 tane söküyorum. Bakın bu şekilde. 1, 2, 3 ör. 5 söktük. Şimdi 5 sırada bu sütlü kahvemizden örelim, gelelim. Evet arkadaşlar 5 sıra düzümü ördüm. Bakın ördüm. Diğer rengimi taktım. Mavimi. Şimdi burada 1, 2, 3 tane örüyorum. Bakın bu bonbonun ortasına. 2, 3, 4, 5 tane söküyorum. Bakın 1, 2, 3. Bu bonbon modelini ara ara modellerde tarif ediyorum. Zaten öğrenmişsinizdir arkadaşlar. Bakın şu bonbonun ortasına şu şekilde. Bu şekilde modelimizi, bonbonumuzu örerekten bakın şu yaka oyuntusunu ve yaka yapacağım. Şu şekilde kaç tane model yapmışım? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 model hazırlayıp gelelim. Arkadaşlar şimdi yaka oyuntusuna geldik. Bakın şuraya. Şimdi diğer taraftan keseceğim yaka oyuntusunu. Şimdi modelime devam ediyorum. 4, 5 şu söküntüyü yapıyorum. 1, 2, 3 tane örüyorum. 5 tane söküyorum.
1, 2, 3 tane örüyorum. 5 tane söküyorum. 1, 2, 3 ör. Şimdi arkadaşlar bakın şurada her seferinde bakın yaka oyacağım. İkisini birlikte aldım, boş ördüm. Şimdi geriye dönüyorum. 5 sıra düzümü öreceğim. Aynı zamanda yakamı oymaya devam edeceğim. Şimdi bu taraftan kol oyuntusunu da yapacağım. Bakın. 1, 2, 3 tane kolu için kestim. Yoluma devam ediyorum. Düz örgümü. Bakın yakamızı her seferinde 3 ilmek kala kesiyorum. İkisini birlikte aldım ve bir tane boş örüyorum. Geriye dönüyorum. Geriye döndüm. Bir tane daha kolunda kestim. Yani toplam 4 tane kol oyuntusu yaptım. Şimdi modelim için devam ediyorum. 5 sıra olacak çünkü. Kolda kesintimiz bitti. Bakın bir tane daha kestim kolu için. Ön için oyuntumuz devam edecek. Ta ki şişimizde 10 ilmek kalıncaya kadar.
Kol oyuntumuzu düz ilerleteceğiz artık. Başka kesintimiz yok. Bakın bu şekilde. Bakın yakamızda döndü oyuntusu. Şöyle göstereyim. Şimdi arkadaşlar modelimizi ilerleterekten 10 ilmek kalacak. Bakın 10 ilmek kaldıktan sonra modelimizi uygulayıp toplam bakın yakadan sonra 1, 2, 3, 4, 5 tane model yapacağız. 2 sıra kahveden örüp keseceğiz arkadaşlar. Bunları bir hazırlayıp gelelim. Şimdi de bitirdik. Şimdi arkası için 50 ilmek attım. Bir ters bir düz yine lastiğimizi ördük. Modellerimizi devam ettireceğiz. Kol oyuntusunu yine yapacağım. Yine 3 1 keseceğim kolunu. Daha sonra kol boyunu öreceğim. Buralara kadar bir hazırlayıp gelelim.